Merhaba Listemania ailesi. Bugün size dünyanın en lezzetli yemeklerini tanıtacağım. Öyle lezzetler var ki kokusu bile midenizi isyana kaldıracak. Hazırsanız gelin bu efsane tariflerin sırrını birlikte keşfedelim. Videoyu beğenmeyi, yorumlarda fikrinizi paylaşmayı ve yeni listeleri kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Listemizin 10. sırasında pizza var. Pizza, 18. yüzyılda Napoli'de yoksul halkın sokakta sattığı basit bir ekmek üstü yiyecekten doğdu. Domates, peynir ve fesleğenli Classica Margherita ise 1889'da İtalya Kraliçesi onuruna yapıldı.
Listemizin 9. sırasında sushi var. Sushi, Japonya'da balığı pirinçle saklama yönteminden doğdu, bugün dünya lezzeti. Listemizin 8. sırasında taco var.
Taco, Meksika'da tortilla ekmeğine doldurulan geleneksel ve lezzetli bir sokak yemeğidir.
Listemizin 7. sırasında kebap var.
Kebap, Orta Doğu kökenli, Türkiye'de efsaneleşmiş bir mangal lezzetidir.
Listemizin 6. sırasında Massaman Curry var.
Massaman Curry, Tayland'ın Hindistan baharatlarıyla zenginleşmiş aromatik yemeğidir. Listemizin 5. sırasında paella var. Paella, Valencia'nın safranlı pirinçli nefis deniz ürünü yemeğidir.
Listemizin 4. sırasında Vietnam'dan Pho var.
Vietnam'ın ünlü aromatik et suyu ve pirinç eriştesinden yapılan çorbasıdır.
Listemizin 3. sırasında Butter Chicken var.
Butter Chicken, Hindistan'da tereyağı ve kremalı domates sosuyla yapılan yumuşacık tavuk yemeğidir.
Listemizin 2. sırasında burger var.
Burger, 19. yüzyılın sonlarında Almanya'nın Hamburg kentinden Amerika'ya göç edenler sayesinde yayıldı. Köfte, ekmek arasına konarak fast food'un sembolü haline geldi. Ve listemizin birinci sırasında Ratatouille var.
Ratatouille, Fransa'nın Provence bölgesine ait sebzelerin birlikte pişirildiği geleneksel bir yemektir.
Dünyanın en lezzetli yemeklerini bu şekilde sıraladık. Eğer sizin sıralamanız farklıysa yorumlarda belirtmeyi, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Diğer listemizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.